Herhangi bir doğal saç. Evet, bu da benim gerçekteki saç rengim arkadaşlar. Evet, bunun da ifşası. <laughs> İfşam çıkacak yakında.
Oğlum green nasıl yok ya? Purple var mı? Purple. Purple da yok.
Kanka purple doğal mı acaba? <laughs>
<laughs> Neyse ben de kahverengi yazayım. <laughs>
Allah'ım ya. Arkadaşlar zirvenin kralı benim. Ayağınızı denk alın ha.
Cevap Afrika, Afrika.
<laughs> Ya Afrika ülke miydi kanka? Kıta olmasın o.
Değil mi? Aa değilmiş, değilmiş.
Ya ben senin tarih bilgini ya.
Amerika, Amerika.
Lan oğlum hacker girdi oyuna.
Gamze
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün kelime yarışması oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi oyunumuza geçelim. Evet, merhabalar. Okulda yaptığım bir şey. Yani okulda ne yapırlar arkadaşlar? Bunu da bilin yani lütfen bir zahmet.
okulda Ankara'dan misafir gelir Karadeniz çay içeriz.
Ya ne diyorsun oğlum ya?
Ya Suci mi neydi? Benim İngilizcem yok.
<laughs> Abi Türkçe değil mi oyun? <laughs> Oyun Türkçe bende.
Ben de yarı İngilizce, yarı Türkçe, yarı Fransızca.
<laughs> O nasıl oluyor?
Okulda yaptığım şeyin adını koy.
Bu arada Freddy sizden daha yüksek, ağlayın hadi.
Neydi ki?
Ben de değil.
<laughs> Hadi bakayım.
Ne yazmış bu?
<laughs> Ya da adam okuyamıyor.
Bu o ne ya? O ne ya?
Popüler bir sebze. Yok yok. Az önce yazdım.
Apple.
Evet. <laughs> Evet, elma. Kesinlikle elma kanka.
Bence de. Hemen şöyle translate.
Bu arkadaş evden çıkmadığı için daha pazarın ne olduğunu bilmeyen bir arkadaş olduğu için maalesef. Evet, su yükseliyor.
Benden bahset.
Evet, senden bahsediyorum.
Ufak bir Google'a bak.
<laughs> Sen pazara gitmiyorsundur.
Ya, sorun olmaz. Evet. <laughs>
Popüler bir meyve. Ya bak şimdi.
Avokado.
Ya kesinlikle. <laughs> Kesinlikle bu hocam. Bunu da bilin ya. Ne olur. Bak yazın arkadaşlar.
Bilemiyorum.
Takıyorsunuz musluğu. Çeviriyorsunuz, bütün içinden hepsi çıkıyor. İşte o. Karpuz abi. Allah'ım ya.
Karpuzun İngilizcesi neydi?
Avokado yazmış ya. Allah Allah.
<laughs> Ne bileyim aklıma geldi.
P harfiyle başlayan bir yiyecek. İngilizce'de P olması lazım değil mi? Aa.
Es çerez mayonez patates.
Aa. Aa! Çok sağ ol, çok sağ ol.
Aa, ya, ya.
Teşekkürler. Benim aklım bir an başka bir şeye gitmişti. <laughs>
Benim sana giydiğim.
İnsanların giydiği ne olacak? Herhalde. Herhalde bir dakika, bunu yazsak. Yok, boş ver, bunu yaz. Bu daha uzunmuş. <laughs> Bu daha uzun bence de.
Oh shit.
Ne yazdın lan?
Bence ne yazabilirim?
Shirt. Oğlum T de ekleseydin daha fazla. Neyse.
Tamam.
Bunu da biliyorsunuz herhalde. Bunu da bilin ya.
Tabii ki de cumartesi.
Cumartesi mi? Allah Allah. Abi İngilizce'de en uzun.
Oğlum altılık şey niye <laughs> yazıyorsun? Adam altılık şey yazmış. Sunday niye yazıyorsun Wednesday varken?
Kanka Wednesday varken yani <laughs> herhangi bir daha saç. Evet, bu da benim gerçekteki saç rengim arkadaşlar. Evet, bunun da ifşası. <laughs> İfşam çıkacak yakında.
Oğlum green nasıl yok ya? Purple var mı? Purple. Purple da yok.
Kanka purple doğal mı acaba? <laughs>
Neyse ben de kahverengi yazarım. <laughs>
Allah'ım ya.
Neyse ben de uçarım.
<laughs> Güneş sisteminizin bir parçası olan bir kesinlikle Plüton. Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle bu arkadaşlar. Tabii ki de Plüton değil, sizi kandırdım. Siz siz olun, bu oyuna girince Plüton yazmayın bu soruya.
Oh yeah.
Ama Jüpiter yazabiliriz.
Ya niye info verdin?
Benim gibi dünya yazın.
<laughs> Neyse. Ya Freddy dans ediyor.
Yazarız zaten.
Freddy dans ediyor. <laughs>
Freddy başka.
Üstelik de ben
Freddy sinirlenmiş.
Freddy jumpscare atıyor hocam.
<laughs> Bir sosyal medya uygulaması. <laughs> Yani 7/24 giren bir arkadaş şurada duruyor yani. <laughs> Neyse.
Akasya.
Evet, su yükseldi. Evet arkadaşlar, kesinlikle Roblox bir sosyal medya.
Instagram nasıl yok? Bence de.
Evet, bir müzik aleti. Ya bunu da bilin ya. Adam flüt yazdı ya. Şaka gibi ya.
WhatsApp'tan mı?
En uzunu yazacaksın Freddy. Bir tür ha. Bu dünyanın en kolay sorusu. Hocam bunu da bilin ya. Çok kolay hacı.
Benim olmamak İngilizce olmak ben bir yaş.
İngilizcen kaç lan?
İngilizcem bilmiyorum.
Ya ben senin ya. İşte B12 eksikliği var. Dünyanın en popüler... Evet, turuncu. Ya söyledim, neyse batacaksınız ki.
Güzel ya, güzel güzel. Siyah
Sen Emrecan fanısın.
<laughs>
yazacaktım, iyi oldu.
Alfred öldü.
Aha Freddy geçmiş olsun.
Bak uçtuğum için kazanıyorum. Uçtuğum için kazanıyorum. Bak bak.
Ya he, popüler bir elektronik. Evet. Aha, söylemeyeyim de herkes yazdıktan sonra söyleyeceğim.
Hadi bakayım 10.
Abi Müge Anlı.
Adam uçtuğu için kazanıyor harbi.
Müge Anlı izleyenler bilir.
Uça uça kazanıyorum.
Oğlum adam harbi.
Oğlum PlayStation var. Niye televizyon yazıyorsun?
Ya ne yani, neyse, evet, bunu kimse bilmediği için arkadaşlar Avrupa'nın herhangi bir başkentine isim ver. Herkes kesin ya Londra ya Paris ya da şey der, Berlin der, ama ben bunu diyorum çünkü en uzun bu yani.
Hayır. Hayır.
<laughs> Abi Kopenhag'ın yazsaydın <laughs> yenilmezdin.
O ne ya? <laughs> O ne ya?
<laughs> Adamda şey tarihi bilgisi yok. Dört mevsimden birini adlandır. Hmm. Hmm. Bence bu yani. Yavaşça yürüyen bir hay... Lan!
Lan Cep dondurdu.
Ne oldu?
Pita.
Aa, yazamıyorum. Niye yazamıyorum? Arkadaşlar.
Fred dondurdu bizi. Fred dondurdu.
Ya çakal ya.
Neden olmasın?
Ben mi kazandım? Aha, <laughs> easy easy, tamam kolaydı. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci elimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Döverim onu. Ne diyoruz lan? Genellikle bir hamburgerde olan bir tepsi değil abi. Ne tepsisi abi ya, benim kafa gitti. Bu vardır herhalde değil mi? Aynen vardır bu. <laughs>
Bu ne ya?
Bilmiyorum bu ne. <laughs> Hamburgeri de yiyip de bilmeyeni de yani.
İçine koymam ama bunu yazdım yani.
<laughs> Allah.
Abicim sen nesin ya?
Ben domates yazdım da sen onu Türkçe'ye çevirene kadar süre biter bence.
Heh?
Ya oğlum. <laughs> Aa, Freddy. Freddy Nanay. Freddy Nanay.
O tepsi değil lan.
Freddy bye bye jumpscare atarken öldü abi. Noob işim bitti. Bekle sen bekle. P harfiyle başlayan bir yiyecek. P. Yani aklıma bu geliyor. Ama
<laughs>
bu yani. <laughs> İnsanların giydiği bir şeyi isimlendir. Ya ben insan olarak bakayım üzerime. Benim üzerimde bir şey yok arkadaşlar.
Lan niye olmuyor?
<laughs> Neyse ama ben bunu yazacağım.
Takipçi gelmiş.
Hani.
Herhalde. Ben kızım.
Takipçiler evet arkadaşlar kesinlikle beni followlayıp join alabilir.
Lan! Gamze, Gamze atmıştı.
Lan oğlum hacker girdi oyuna. <laughs> Oyunda hacker var bak.
<laughs>
Aa, Gamze izliyor bizi. Gamze atmış. <laughs> Ya gene videoya çıktı ya. Gene prim verdik. Neyse.
Bu kız beni de followlamış bir şey yapmış, anlamadım.
Ne yapıyor?
5 blok yükselecek şimdi su seviyesi. Yunan evet. Abi bunlar hep aynı sorular.
Pembe.
Neden böyle? Çok kolay. <laughs> Yani.
Tüm Roblox'u Fallout'tan sonra oluşan karizma.
Cevap, cevap pembe yani.
<laughs>
Boşuna uğraşma.
Aynen. Bir tür havadır mu? Bu. Evet. <laughs>
Aa bunu ben biliyorum.
Ne?
Arkadaşlar zirvenin kralı benim. Ayağınızı denk alın ha.
Cevap Bak.
Eren senden çaldım bunu. <laughs>
Ya sen var ya nasıl bir çakalsın.
Ufak bir ipucu, ufak bir ipucu, ufak bir ipucu.
Ya sorular hep aynı olduğu için. Ya kanka ipucu şuradan alabilirsin yani.
O nere? O nere?
Ora nere işte yazdığın yerin sağ tarafı.
Tamam. Baş harfi T. Hadi bak. Bilemezler.
T ile ilgili bir şey mi var? <laughs>
Var mı?
Hadi bakayım.
Son saniye bir şey salladım ama.
Ne salladın? Ay, ciddi misin ya?
He.
Kırmızı bir meyve. Evet, kesinlikle bu bir meyvedir. <laughs>
Çilek.
Ya oğlum.
Orada çilek yazma.
Ya yazabilirsin, sıkıntı yok. Ya bizim işimize gelir.
Ya yazma. Şu Gamze'ye dövmek istiyorum.
Kuru fasulye değil.
Freddy ölüyor. Ne oldu lan? Hani işimi bitiriyordun Freddy? Ne oldu oğlum? Kafana tükürebiliyorum buradan. <laughs>
Ben bir şey bulmuşum. Öf. Öf.
Arkadaşlar Freddy'yi kurbanda kesiyoruz.
Freddy'yi Chica'ya veriyoruz bana.
Evet. Sizlere de dağıtacağız Freddy'yi. Evet.
Bağırsağı benim bu arada.
Yavaşça yürüyen bir hayvan.
Freddy.
<laughs> Freddy. Freddy hayvan, evet.
<laughs> Ne
<laughs> Freddy kendini yazabilirsin kanka. Hadi bakalım.
Çeviri inşallah doğru çevirmiştir. Ha, aferin.
<laughs> He, aferin diyor ya. <laughs> Aferin diyor ya. Çeviri aferin diyor arkadaşlar. Roblox buna dava açıyormuş değil mi? Pizzada bulduğun bir şey var mıydı bu?
Piggy, Piggy, Piggy.
Bu yok. Bu var mı? Abi ne olabilir ya?
Çok basit yani.
Bunu yazabildim sadece. Yapacak bir şey. Lan oğlum eşitlendik şeyle. Hayır.
Oh yeah.
Ya oğlum ya.
Alo baby.
<laughs> A harfiyle başlayan bir ülke. Evet bu kesi.
Türkiye.
Lan oğlum A ile başlamıyor Türkiye. <laughs> İyi misin? Türkiye A ile başlamıyor.
İngiltere hangi? İngiltere, ne var lan? Afrika, Afrika.
<laughs> Ya Afrika ülke miydi kanka? Kıta olmasın o.
Değil mi? Aa değilmiş, değilmiş.
Ya ben senin tarih bilgini ya.
Amerika, Amerika. Amerika yok mu ya?
Kanka ya var da en kısası o yani.
Varmış.
İstiyorsan onu
Nasıl ya?
Benim de aklıma geldi ya.
yazabilirsin. Benim işime gelir.
Yazdım. <laughs> Yazdım.
Valla Messi sağ olsun <laughs> oradan geldi.
<laughs> Aha Freddy. Freddy ne oldu? Hani işim bitiyordu? Ha?
Lan Gamze emoji attı.
Freddy patates oldu.
Ne emojisi ya? Ne diyorsunuz oğlum? Kafanın herhangi evet bu. Bizim kafamızda ne var? Tas var. <laughs>
Bak.
Evet. Abi Ömer GG bu arada. <laughs>
Yo, ben kazanacağım.
Ömer bay bay Ömer. Aa, bunu herkes biliyordur. Herhangi bir doğal saç.
Yaratamadım.
Evet, bu da benim gerçekteki saç rengim.
Pembe.
İkinci kez söylüyorum. Neyse.
Pembe tabii ki, değil mi?
Yani ne pembesi abi? Pembe doğal mı bir kere?
Pembe dedim, doğru. Değil mi? Değil mi? Allah'ın verdiği renk değil mi?
Ya pembe değil de kırmızı.
Değil.
Nasıl değil?
Kırmızı hesap.
Değil abi. <laughs> Bir sosyal medya uygulaması. Evet, bu kesinlikle. Abi hep aynı sorular çıkıyor. Kafayı yiyeceğim. Çok sıktı ya.
Oğlum, 9 artı ne bu? Instagram mı?
Yok kanka, YouTube. <laughs>
<laughs> Yok değil.
Aa, Instagram'mış.
Facebook mu yazdın? Şaka mı ya?
Hayır.
Popüler bir süper kahraman.
Nerede nerede?
Ya oğlum niye söylüyorsun?
Bilemedi ki zaten.
Bilemez zaten aynen.
<laughs> Bilemem ha.
Ya oğlum batacak zaten. Aha.
Hayır ya.
<laughs> Ama oğlum uçuyorlar.
<laughs> Uçuyorum ben.
Ya çakal ya. Çakal. Emot almış bize hava atıyor. Hayırdır oğlum? Aa, bunu kimse bilemez. <laughs> Artık ama bu videoda evet bu video bilgilendirici video oldu aslında. Bu kelime yarışmasından bilgilendirici videoya döndü.
Hayır. Hayır. Hayır.
Aha, ha ha ha. Ne oldu lan? Hani geçiyordun? Ellerimle ne yiyorsun? Ellerimle ne yiyebilirim? <laughs> Yani bunu yiyebilirim. Başka ne yiyeyim? Oturabileceğim kaktüse otur. Evet, kaktüs olmalı. Neyse, <laughs> bunu yazacağım.
Ben tuvalete oturabiliyorum, biliyor musun?
<laughs> Allah Allah.
Değil.
<laughs> Ne oldu? Hani öleceksin şimdi sen, bekle. Aha.
Ya yeter artık ya.
<laughs> Hadi bakayım. Easy. Bu videonun kazananı benim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu tarz videoların devamı için. Ve bir dahaki kelime yarışması videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bye bye. Hocam buna devam edelim. Bu sardı.